Hepinize merhaba arkadaşlar. Car Simulator oynayacağız sizlerle. Açılıyor arkadaşlar. Evet. Car Simulator 2020. İstediğiniz arabayı alalım. Evet, böyle var. Ben bunu da seviyorum. Evet, en güzeli bu. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Buna boya yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bu da güzel o araba. İstediğinizi alın. En sona gidelim. Bir tane YouTube izlemek istiyor bu polis arabasını almak için. Evet, güzel, bak o da güzeldi. Bakın bu da güzel arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi nerede başlasak? Burada başlayalım şehrin içinde. Evet, açılıyor arkadaşlar.
Merhabalar saygıdeğer yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Joseph Ereni. Bugün Age of History oyununda Sovyetler Birliği ülkesiyle yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün amacımız Sovyetler Birliği ülkesiyle dünyanın ve güçlü krallığını kurmak. Amacımız komünist ideolojiyi Sovyetler Birliği'ne kışkırtarak onları da komünist yapmak. Planımız bu. Ama maalesef bugün üzücü bir haberle karşılaştık. Saygıdeğer yoldaşlarım, burada fotoğrafını görseniz de
Evet, böyle arkadaşlar.
Tren seyahatindeydi ama maalesef
Arabayı tanıtayım size.
Treni bombayla patlatılmış. Kendisi artık ülkeyi yönetemiyor maalesef. Ve ülkeyi artık ben Joseph Ereni yönetiyorum.
Evet.
Sovyetler Birliği'ni dünyanın en güçlü ülkesi yapmaya çalışacağız.
Şimdi bir ayarlayalım bunu. Bu 300 olmasın, silelim bunu.
Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz arkadaşlar dedim pardon. Yoldaşlar hala kanala abone Değilsiniz. Abone olmazsanız Sibirya'da sizi soğuk bir havada çalışmaya gönderebilirim. O yüzden kanala abone olun ve beğenin, yorum da atın, üstüne de paylaşın.
Ve biz bunu yine 300 yapalım arkadaşlar.
Yapın bunları. Evet, oyuna diyerekten oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Lastikleri geçelim.
Amacımız dediğim gibi bütün dünyayı komünist yapmak, Komintern ülkesini yapmak. Yani
Dur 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 dur. Bu şöyle.
Efes diğer devleti. Patates ihraç ediyoruz şu an senden. Gördüğünüz gibi kesinlikle savaş falan çözmüyor. Evet. Savaş mı şimdi bak. Gördüğünüz gibi bir savaş yok. Savaş olsa bir arkadaşlar dururlardı. Beni görüyordur. Onlar da istiyor. Beni herhangi bir şekilde durdurmak için arkadaşlar. İstiyor bu adamlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Komünist ideoloji her yere bu şekilde yayılıyor. Topraklarımızı güzel güzel genişletiyoruz. Ortaya ve diğer toprakların da hepsinin asimilasyonlarını tamamlayalım. Ve daha sonrasında yine yeniden diyelim.
Şunları yükseltelim.
Daha rahatlatalım.
Oo, tamam.
İşte bu kendilerimize biraz patates yetiştiriyorlar. Gıda sorunu yaşıyorlar. Dedik ki biz burada kardeşleriz. Biz burada ne gelirse olsun ya dedik. Sovyetler Birliği olarak. Kendileri de teşekkür ettiler ve bizim topraklarımızı bu şekilde katılıyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki Baltık seferimiz çok güzel bir şekilde şu anda sonuçlandı. Teşekkür ediyoruz buradaki Baltık ülkelerine. Rica ediyoruz. Zorluk çıkarmadan katıldıkları için. Burada bir Polonya kardeşim.
Tamam, bu yeter arkadaşlar.
Benim burada bir Polonya kardeşim var. Kendisi beni çok sever.
Baya baya hızlı. Bakın sizi nereye götüreceğim.
Kendilerini taktiğiyle hoşlukla karşıladım. Dedim gelin. Ne olursan ol yine gel.
Bakın. Böyle hareketler arkadaşlar yapabiliyoruz oyunda.
Ne olursan ol yine gel dedik. Ve şu anda onlara böyle gidelim. Savaş savaş. Arkadaşlarımızla yaptığımız faşistlerden onları kurtarmaya çalışıyoruz. Ne savaşı ya? Gidelim onlara Alman faşistleri. Şöyle
Araba videoları gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Polonya toprakları Alman yayar. Bu toprakları dediğim ne yapalım? Nixon'ı alacağız. Bir taraftan Yapmaya başladık. Polonya'ya özgürlük getiriyoruz arkadaşlar. Demokrasi Amerika diyebiliriz.
Evet.
Demokrasi götürüyor.
Şunun sesini kapatalım biz.
Sovyetler Birliği. Ancak bir yere
Buna bir bakalım. Bu ne acaba? Sadece bir kere diyelim.
götürüyoruz arkadaşlar. Polonya devletine gördüğünüz üzere çok hızlı bir demokratik süreç yaşatıyoruz. Hızlıca onları bir demokrasiye bir katalım abi.
Oo, bayağı güzelmiş bu da.
Bak bak ne demokrasi be. Ne demokrasi be. Ne demokrasi be. Bize
Neyse biz oyunumuza dönelim.
yatırım yapan ülkemizdeki o şekilde tamamlıyoruz.
Garaj diyelim. Yalan bu arkadaşlar.
Artık pataküte dalma vakti abicim. Elime böyle bir
Bu yalan arkadaşlar, inanmayın.
uzun süredir biliyorsunuz tek ülkeler oynuyoruz. Turan bir güçlüydü. Onunla pataküte herkesi ezdik. Sonra bir Sovyetler Birliği geldi. Sovyetler Birliği serisine geçip tabii ki de pataküte herkese saldıracağım. Tabii ki de pataküte herkese saldıracağım. Şu an daha da fazla ordu basamaz. Bastığım orduların sayısı epey az olacak. Çünkü mevcudiyette bastığı orduların alayını kestik ve ardından daha da fazla ordu basamayacağı için biraz orduları yeniledi. Bu ordular yani buradan gelen gelirle basılan ordular ve bu ordularda
Baya baya güzel bu.
şey yapamaz. Koskoca dünyanın efendisi Sovyetler Birliği.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa abim bir şey izliyor. Onun sesi.
Danzik. Danzik. Danzik haddini bil. Adam utanmadan çıkarma atıyor lan. Adam utanmıyor. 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 Vallahi adam ulan utanır lan adam. Adam utanır lan. Oğlum siz mektup atmadınız mı bana? Beni kurtarın gelin Almanlardan diye.
Evet.
Ben sizi Almanların elinden almadım mı?
Hadi bir tanesini seçiyorum artık arkadaşlar.
Ayıp ya. Ayıp ya. Adam gitti nereye? Riga'ya çıkarma attı ya. Vallahi bunu kınıyorum.
Bunu seçtim.
Kınıyorum yani. Bu benim barışçıl bu hareketlerimi egale etmeye çalışan adam. Gayet güzel bir şekilde ordularımız ilerliyor. Gayet güzel bir şekilde ordularımız ilerliyor. Şuraya gelin abiciğim. Şuraya bir gelin toparlanın. Polonya
O bayağı güzelmiş arkadaşlar araba.
mükemmel bir başarıyla sonuçlandı. Şurada ufak tefek bir direnişler var. Ama direniş değil pardon. Bunlar ufak bir demokrasi alışma süreçleri var biraz. O demokrasiye alışma süreçlerini şu an başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum efendim. Diğer ülkelere demokrasiyi bizzat tanıttık. Tanıttığımızda da onlar demokrasinin ne kadar güzel bir şey olduğunu anladılar zaten. Şurada bir Polonya abi aldıkça alasım geliyor. Aldıkça alasım geliyor ya.
Uhu. Ben böyle geziniyorum arkadaşlar.
Allah Aldıkça alasım geliyor. Almayacağım dedim ama insan Ya aldıkça bir alası geliyor ya. Ne güzel bir şey bu toprak fethetme şeyi ya. Aldım. Birden bir bak. Az önce fikrim değişti.
Güzel arkadaşlar bu. Şunu durduralım.
Ama o fikrim birden değişti abi insan işte ya. Toprak aldıkça alası geliyor abi o yıldızları görünce. Neyse biz salamadık, yapacak bir şey yok. Efendim Sovyetler Birliği ülkesi gördüğünüz üzere genişliyor, büyüyor, güçleniyor. Ama şurada hala 2 yazıyor bizde ya. Bu nasıl olabilir?
Evet arkadaşlar, 10 dakika olmuş arkadaşlar.
Ardından videoya tekrardan devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir diplomasi haritasına bir bakayım dedim. Acaba hangi ülkeye medeniyet götürsem?
Ah be, vurduk şuraya arkadaşlar.
Bence Romanya güzel bir ülke.
Hop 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 hop.
Romanya olmalı. Orada Türkiye'yi de böyle bir vasal alıp olarak bırakabilirim.
Bas gaza vu.
Güzel olur.
Ah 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 ah.
O da Ondan sonrasında Almanya'yı da yendiğimde yine tamamını topraklarını almayacağım. Şuraları alacağım.
Güzel, tamam, bu iyi biraz.
Tamamen Komünist Almanya olarak, kutsal olarak bırakacağım. Ve bizim yerimizde bir ton savaşta görecek.
Arkadaşlar şimdi en güzel arabaya geçeceğiz.
Ve Bu yüzden kendisine teşekkür ederim.
Garaja gidiyoruz.
Ama şu an tabii teşekkür etmemize gerek yok. Önce kendisini bizim imparatorluğa kazandırmamız lazım.
Bir kafalarıyorum bakalım hangisi diye.
Ufaklığına veriyoruz.
Tabii ki de bu araba arkadaşlar. Tabii ki de burası yarış pisti. Bak bak. Duyuyor musun sesi?
Topluyoruz.
Elif ablam gelecek, yemek yiyecek. Toplamayın dedi annem.
Toplamayın mı dedim?
Evet abi.
İnşallah demiştir.
Barışı kabul eder diye düşünüyorum ki etti. Orada
Huhu arkadaşlar çok güzel. Dur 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 dur. Of be. Tamam, düzeltiriz yine. Düzeldi mi? Evet düzeldi. Tamam araba. Arkasından bir nereden müzik açabileceğiz acaba? Güzel bir şey alsın diye. Evet, bas gaza.
Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz'in Torunu Hülagü Bağdat'ı ele geçirip şehri baştan sona
Hiç çıkmayacağız arkadaşlar buradan.
kimi kaynaklar bu yağmada 200 bin, kimi kaynaklar 400 bin kişinin katledildiğini söylüyor. Bağdat'ın her biri asırların emeği olan camileri, sarayları, kütüphaneleri Hülagü'nün ordusu tarafından yerle bir edildi. Şehrin dışında karargahını kuran bu zalim hükümdar haber gönderdi ve o beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini söyledi. Tabii hiçbir alim Hülagü'nün karşısına çıkmak için gönüllü olmadı. Sonunda Kadıhan isminde daha sakalı bile tellememiş genç bir medrese hocası bu görüşmeye gitmeye gönüllü oldu. Yani bunu hassasiyetle dinlemenizi istiyorum. Giderken yanına bir deve, bir keçi, bir de horoz aldı. Hülagü'nün karargahına vardı. Genci tepeden tırnağa
Arkadaşlar ne var acaba burada?
Hülagü'nün karargahına vardı. Genci tepeden tırnağa süzen Hülagü, genç alime karşıma çıkarmak için bula bula seni mi buldular diye.
Yere indik, hiçbir şey olmadı.
Kadıhan görüşmek için
Yine mi şehrin içine indik bence de arkadaşlar.
istiyor, dışarıda bir deve var. Sakallı istiyorsan dışarıda bir keçi var.
Kale gibi yapılmış burası.
Sesi gür birini istiyorsan da dışarıda bir horoz var. İstediğini çağırtabilirsin.
Oo, baya baya gittik arkadaşlar orada. Buradaki tüm gazı arkadaşlar basacağız.
Hülagü karşısındakinin olmadığını anlayınca
Şurada bir yerden havaya uçacağız arkadaşlar.
beni buraya getiren sebep ne? Genç alim cevap verdi. Yavrum, seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Allah'ın verdiği nimetleri elindeki
Bakın tizik atıyoruz burada.
ve
Orada hep kalıyor, ne güzel. <laughs>
makam, mevki, mal peşinde. Allah da nimetlerini geri almak üzere seni gönderdi.
Hiçbir şey olmadan biz burada gittik kaç sefer.
Bunun üzerine Hülagü buradan Gönderebilir diyerek ikinci sorusunu soruyor.
Benzin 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 bitiyor.
Özümüze döner, bize verilen nimetleri
Bas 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 bas.
birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek, işte o zaman sen buralarda duramazsın.
Arabayı da attık arkadaşlar. Sağ salim bile gidemedik.
Kardeşlerim, ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Birbirimizle uğraşmayı bırakacağız ve birbirimizi Allah için seveceğiz. Eğer biz sahip bilemez, nankörlük yoluna saparsak, akıbetimiz eninde sonunda böyle olur. Üstad Bazını yani ifade ettiği her araya şöyle diyor. Burada mukaddes ve mukaddes. Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es.
Evet arkadaşlar, ayarlarını yapalım şimdi şunu.
Venedik, Almanya ve Macaristan pes etti. Venedikliler de Osmanlı ile anlaşma istemek zorunda kalınca Batı'da ve Doğu'da Osmanlı Devleti'nin büyüklüğü kabul edildi.
Evet arkadaşlar.
Osmanlı Devleti'ni mağlup edip İstanbul'a tekrar hakim olamayacaklarını kesin olarak anladılar. Akkoyunlu ülkesinde ise gücü kırılan Uzun Hasan kısa süre sonra vefat devlet ve 200 şehir fethetmiş ve Osmanlı Devleti devletin müttefik olarak tek başına zafer kazanmıştı. Dünyanın Osmanlı Devleti karşısında aciz kaldığı ortaya çıkmıştı. Zafer kazandı.
Dünyanın Osmanlı Devleti karşısında aciz kaldığı ortaya çıkmıştı.
Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar 19 dakika olmuş arkadaşlar.
Videoları reklamsız ve
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Normalde bugün skeç çekecektik ama ekipte çalışan bazı arkadaşlarımız var, izin alamadılar. Biz de madem onlar gelemiyor, biz onların yanına gidelim dedik. Ekipte çalışan arkadaş... Arkadaşlar ben şimdi bir an evvel diş mahallesi çıkartabileceğim bütün bankalara gidiyorum. Sabah 5'te kalkıyorum, akşam 5'te işim bitiyor. İşim olmadığı saatlerde devam ediyorum.
O hadi ama arkadaşlar ya.
Hepinizi seviyorum, saygılar. Arkadaşlar ben Harun Demir. Normal hayatımda sosyal medya üzerinde firmalara destek istiyorum. Yatarak oturuyorum. Masa başı çalışmayı sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Bu tarz daha rahat geliyor. Daha önce bilgisayarcı olarak çalıştım. Ardından gazeteciliğe atıldım. Gazetecilik sonrasında da ekmeğin sosyal medyada olduğunu gördüğüm için sosyal medyaya
Evet arkadaşlar, artık bu şeyimiz bu kadardı, çektiğimiz araba videosu. Car Simulator artık bu kadar. Bir dahaki oyun videomuzda görüşürüz. Veya onu yapmayız, başka bir şey yaparız arkadaşlar.
home office olarak
Ondan görüşürüz. Güneş açık olursa başka bir şey yapabiliriz yani. Hazırlarım bir şeyler. Çivilerle ne bileyim bir şeyler çakarız. Sandalye gibi bir şeyler yaparız işte tahta bulduktan sonra. Bulamazsak da başka bir araba şeyine geçeriz. Motor şeyine. Polis oyununa bile geçebiliriz yani, aklıma geldi şimdi. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın.